Ve Rusya, Ukrayna topraklarında tek taraflı gerçekleştirdiği referandumun sonucunu açıkladı. İngiltere Savunma Bakanlığı da raporunda Rusya Devlet Başkanı Putin'in 30 Eylül'de Ukrayna topraklarını ilhak edebileceğini belirtti. Ardından da Rus medyası Moskova'nın nihai amacını sayfalarına taşıdı.
Rusya'nın Ukrayna'da gerçekleştirdiği ilhak referandumundan evet çıktı. Açıklama Rusya Seçim Komisyonu tarafından yapıldı. İngiltere Savunma Bakanlığı da Putin'in 30 Eylül'de Ukrayna topraklarını ilhak edeceğini duyurdu. Açıklamada Başkan Putin'in 30 Eylül'de Rus parlamentosunun her iki meclisine de hitap etmesi planlanıyor ifadeleri kullanıldı. Putin'in Ukrayna'nın işgal altındaki bölgelerinin Rusya Federasyonu'na katılımını resmen ilan edebileceğini belirtti. Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporojya'da Rusya'ya bağlanmak için yapılan referandumla ilgili Rus basınından da bir iddia geldi. Ülke basını Moskova'nın nihai amacını sayfalarına taşıdı. Moskova merkezli Vedomosti gazetesi referandumun tamamlandığı 4 noktanın Kırım'la birlikte Rusya'nın 9. federal bölgesi haline geleceğini sayfalarına taşıdı. Gazete, söz konusu iddiayı adı açıklanmayan bir Rus senatöre ve Kırım yönetimine yakın bir kaynağa dayandırdı. Türkiye dahil birçok ülke Kırım'ı hala Ukrayna toprağı olarak kabul ediyor.